Big Six'te hızlı hızlı Chelsea'nin izlediğiniz en iyi oyuncusu. Ben Zola diyeceğim.
Drogba. Yok, Lampard.
Ben de Lampard diyorum.
Tamam. Arsenal'in Henry diyeceğim.
Bergkamp. Farklı olsun diye Bergkamp diyorum bu arada.
Thierry Henry, Thierry Henry diyorum.
Liverpool. Bu da kendi özel Michael Owen diyeceğim.
Muhammed Salah.
Hep Owen.
Jordan Henderson desem topa tutulurum ya, değil mi?
Yok canım, niye tutulasın? Burada kendi kişisel bana futbol sevdiren oyunculardan biri Owen.
Ya
Yoksa Salah çok daha iyi futbolcu Owen'dan.
2005 yılında
Jimmy Traore falan.
<laughs> Dur geliyor.
<laughs>
Bilgisayarımın wallpaper'ı Djibril Cissé.
Öf.
Büyük topçudur.
Manchester City.
En sevdiğimi söylüyorum bu arada.
Kevin De Bruyne.
Evet, ben tarihin en iyi futbolcusu yazmış editörümüz ama biz biraz cıvıdık.
En iyisini değil.
Kevin De Bruyne diyorum. City.
Tabii canım, De Bruyne.
De Bruyne.
David Silva diyorum ya.
Evet abi sen David Silva.
Sen zaten topa tutulacak yer arıyorsun abi. Manchester United. Oy.
Cristiano Ronaldo.
Benim belli. Rooney.
Aa bir dakika ya. Scholes da var gerçi.
Sen Scholes'cusun
Ha, Scholes mu?
Scholes.
Ronaldo mu?
Scholes abi ya. Scholes.
Scholes meczup topçu mudur?
Rooney'ciyim ben de.
Değildir değil mi?
Değildir abi.
Memur topçudur.
Keane meczup topçudur.
Roy meczuptur. Rio Ferdinand da meczuptur.
Ben de Ronaldo... Rio Ferdinand baş meczuptur. <laughs> Ya, bu da ikinci oldu bu.
Bizim böyle <laughs>
Gerçekten. Özellikle o Deep Turkish Web şakamız da böyle. Bu da böyle. Arada arkadaşlar 15-20 yıldır tanıştığımız için sadece üçümüzün anladığı şakalar olabilir. Siz de yorumlara yazıyorsunuz bunları azaltın diye. Ama özleştik biz. Kusura bakmayın. <laughs> Bu hafta biraz fazla oldu. Benim United'da Ronaldo diyorum ben. Abim hızlan çanını çaldı bana. Tottenham. Bir Ginola diyesim var da 3 maç izlediysem terbiyesizim diyemiyorum.
Tottenham.
Benu Asu Ekoto.
<laughs>
Oy! Harry Kane diyeceğim.
Ben de o zaman değiştiriyorum. Berbatov diyeceğim.
Öf, çok güzel. Gurme seçim.